Schnitzel Landmann sunar.
Schnitzel Landmann'ın sunduğu Rota Fenerbahçe'den herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi sevgili Onur Benon'la beraberiz. Onur abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin abi?
İyi. Biraz böyle e, gündemden dolayı keyifsiziz.
Gündem yoğun. Maç yok ama abi gündem maç olduğu günlerden daha çok yoğun.
Evet.
Geçen hafta yayınımız çok talep gördü. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Ali abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bize çok önemli, değerli bilgiler verdi ki onları da yayında gene konuşacağız. İsmail Hoca zaten tasdikledi verdiğimiz özel bilgileri. O yüzden öncelikle kanala abonelik, Legend Futbol YouTube kanalımıza abonelikleri bu ara çoğalmaya başladı. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Daha da çoğalmasını bekliyoruz. Bir de beğeni tuşuna basarsa mutlu oluruz diyorum.
Evet.
Abi Türk futbolu can çekişiyor diyorduk ama artık hani toprak atma zamanı geldi gibi.
Evet.
Yani inanılmaz bir durumdayız.
Artık e, evet artık bence de zaten Türk futbolunun e, bu son gelişmelerle beraber bence cenaze namazı da kılındı artık. E, ve yazıktır ki hani biz burada da program yapıyoruz. Herkes program yapıyor. Bu benzer e, yayınlar YouTube'da, televizyonda. E, dikkatini çekiyor mu ki e, biz artık bir kelime bile futbol konuşmuyoruz.
Evet. Çünkü zaten tamam milli ara var falan filan da abi kaos konuşuyoruz.
Hep kaos, hep kaos, hep kaos. Böyle tuhaf tuhaf şeyler, futbolla alakası olmayan şeyler. Ne ne iyi olurdu futbol konuşsaydık.
Keşke.
Ama maalesef bunlar bizim artık gündemimiz.
Evet. Abi dün akşam iftardan sonra dokuz, dokuz buçuk saatlerinde bir biliyorsun video ortaya çıktı. Nereden çıktığı belirsiz olan. Biliyorsun Hünkü Dallas, işte Özgür Yankaya, T F F'nin bir Mart'lık M H K ile birlikte yaptığı toplantı. Ondan sonra biz şu an yayına girmeden biliyorsun o yayının bir, bir saat on dakikalık kısmı, bütün kısmı da yayınlanmış. Abi ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani inanılmaz bir, ya böyle bir şey nasıl olabiliyor? Bu neden sızıyor falan onları konuşmayacağım. Ben içeriğine daha çok konuşmak istiyorum. Ya Galatasaray Antalyaspor maçını zaten burada konuştuk seninle. Ne olduğunu biliyoruz. Ama bu kadar rezilliğe ne, nasıl son bulacak abi bu?
Ben açıkçası son bulacağını falan zannetmiyorum. Bir kere birincisi e, Ali Koç bunun bu toplantı hakkında e, bu toplantıdan bahsetmişti on üç Mart'ta.
on üç Mart.
Daha sonra da hani e, böyle bir toplantı yapılıp yapılmadığını sormuş Mehmet Büyükekşi'ye. E, Mehmet Büyükekşi böyle bir toplantının olmadığını beyan etmiş. Ama gel gör ki işin enteresan tarafı dün e, yapılmadı dediği toplantının görüntülerini kendileri yayınladılar.
Evet biliyorsun orada var. Ya bir, bir doktor tavsiyesi vermemiz gerekiyor Sayın Büyükekşi'ye. Ya yalan söylüyor Sayın Büyükekşi ya da bir unutkanlık, bir Allah korusun bir başlangıç olabilir abi.
Onların yaptığı, onların, onların yaptığı hiçbir şeyde bir iyi niyet, kaza yok.
Demans olabilir, bilmiyorum.
Her şeyi kasıtlı yapıyorlar. Ve de çok pişkinler. Hepsi pişkinler. Ee, insanın gözüne baka baka dalga geçer gibi açıklama yapıyorlar. Adam diyor ki ben o kararı neden verdiğimi diyor hatırlamıyorum. O anki psikolojimi bilmiyorum diyor.
Adam diyor sen bunu neye göre verdin? Bilmiyorum diyor, hatırlamıyorum diyor. Yani resmen insanların aklıyla dalga geçiyorlar. Artık yani hani ayıbı da geçmiş durumda. Çok büyük bir rezillik. Dediğim gibi artık bu artık işin son noktası. Bunda ötesi yok. Daha ne olabilir ki?
Abi beni en çok dikkatimi çeken Abdülkadir Bitigen ve demin de senin dediğin gibi Özgür Yankaya'nın verdiği cevaplar. Ya Türk futbolu adına, Türk hakemliği adına çok üzücü. Ya birincisi dediğin gibi ne? Yani ben o an neden bunu verdim, şimdi o an vermezdim. Tamam öyle diyebilirsin ama birincisi Abdülkadir Bitigen, seninle yayın öncesi de konuştuk. Türkiye'yi yani U E F A'dan görev alıyor değil mi? Görev aldığı maçlar var ya, bir kere İngilizce'de çevirmen kullanmak zorunda kalıyor. Bu bence üzücü bir şey. Çünkü sen artık en son baktık beş Ekim'de maç almış mesela konferans liginde. Bir bu üzücü. İkincisi Özgür Yankaya. Sence en son ben bakıp çok net bildiğim için son sekiz Galatasaray maçı Özgür Yankaya'nın verildiği hakem ya da işte VAR hakemi vesaire. Sence Galatasaray o sekiz maçta kaç puan toplamıştır ya da kaç galibiyet almıştır?
Yani muhtemelen ya yirmi dörttür ya bir eksiği filandır yani.
Abi sekiz maçın hepsini kazanmış Galatasaray.
Ya işte yirmi dört.
Yani bu bana ilginç geliyor. Yani Abdülkadir Bitigen'le de ilgili herhalde baksak ya sekiz maçın yedisini kazanmıştır.
Zaten e, Ali Koç'un bir süre önce e, Yüksek Divan Kurulu'ydu galiba. Orada açıkladığı bu işte İzmir grubu, bu hakem İzmir çetesi, bu yapılanmaya dair e, her geçen gün e, zaten ispatlanıyor bu yapının varlığı ve faaliyetleri.
İzmir çetesi hep açık.
E, görüyoruz bunu. Yani hani bu saatten sonra bu lig nasıl bitirtilecek? Süper Kupa diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bu nasıl oynanacak, ne edecek? Ortalık ateş topuna döndü. Herkes birbirine girdi. Bu kaos içinde bu lig nasıl oynanacak devamı? Ha bu lig oynandı, hasbelkader bitirildi. Bu yapı dağılmadıkça, bu yapı çözülmedikçe bir kere daha önümüzdeki sene daha sonrasında futbol Türkiye'de nasıl oynanacak bilmiyorum.
Merak ediyorsun.
Ben merak ediyorum yani.
Biliyorsun abi yayına girmeden evvel biz bu kaydın kalanı yani daha bütün kısmının da yayınlanacağını, hatta Torreira'yla da ilgili Hugh Dallas'ın tepki vereceğini hem Özgür Yankaya hem Abdülkadir Bitigen'e konuşuyorduk ki o biz yayına girmeden bütün kaydı verdiler. Abi şöyle bir şey var yani Özgür Yankaya ve Abdülkadir Bitigen bundan sonra yapmaları gereken abi istifa etmek değil mi?
Sırf onlar değil ki. Tabii ki ama
Ya ben T F F'yi geçtim artık. <laughs> İnancım kalmadığı için Mehmet Büyükekşi istifa etsin dedim.
Ama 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 bir şey söyleyeyim. Yani sen mesela Abdülkadir Bitigen veya Özgür Yankaya yarın çıksa dese ki ya biz çok büyük bir rezalet yaptık. Biz istifa ediyoruz. Artık ne hakemlik ne var hakemlik hiçbir şey yapmıyoruz deyip çekilse ne olacak? Ne fark edecek?
Ama doğrusu bu abi.
Mikroplardan iki tanesi temizlenmiş olacak. Sen yapıyı kökünden temizleyip yapıyı düzeltmediğin müddetçe bugün Özgür yapacak, yarın Mustafa yapacak, o olacak, Hasan yapacak.
Ya daha önce yani tabii da, daha önce de birçok hakem vardı.
Ne fark edecek yani? Ha, ne oldu? Bıraktılar da ne oldu?
Ya aslında hatırlarsın Özgür Yankaya ile ilgili Sayın Aziz Yıldırım, Aziz Başkan zamanında Bir, bir, biliyorsun bir Samandıra'daydı yanlış hatırlamıyorum.
Ne düzeldi?
Bir daha bu stada giremez demişti. Ondan e, Aziz Başkan gidene kadar da girememişti. Ondan sonra işte vermeye başladılar.
Bak hep söylüyoruz.
Ama doğru yapmış gene Aziz Başkan yani.
Hep söylüyoruz. Ee, yine söyleriz bu e, adaylık başkanlık konuları geldiğinde.
Geleceğiz, oraya da geleceğiz abi.
Ha gücün olacak gücün.
Evet.
Bak şunu ben söylemeye çalışıyorum. Oraya geliriz ama bak ya bu düzeni kendi kurallarına, onların kurallarına göre oynayıp gücün olacak, yıkacaksın veyahut da bu düzeni tamamen terk edeceksin.
Ya bu diyardan gideceksin diyorsun ya.
Gücün var mı? Ha, gücün var mı senin bu düzeni yıkacak? Varsa ki olsun.
Var mı sence?
E şu anlık böyle bir gücü gösteremiyoruz demek ki bunlar devam edip başımıza geldiğine göre.
Abi bu ilk defa olmuyor ki. Son senelerde bizim başımıza neler geldi. Hatırla, Ersun Hoca zamanı iyi gidiyoruz. Bir Alanya maçı.
Ha, hep aynı şeye maruz kalıyoruz.
Ben stat'taydım, hatırlarsın. Hatırlar mısın Alanya maçında verilmeyen, ondan sonra maçı kaybettik galiba.
Yani, aynen.
Oradan koptu gitti.
Şimdi çok daha farklı bir yola doğru evriliyoruz ya da bir yol denemeye çalışıyoruz. Bakalım o da ne olacak? Neyse gelince konuşuruz.
Tabii Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım'ın son senesi tamam, taraftar çok destek vermiyordu abi. Biz Kadıköy'de Galatasaray'ı var olsa en az iki sıfır yenmiştik.
Evet.
Hatırla.
Bir tane böyle üç penaltının verilmediği bir maçta şampiyonluk gitti.
üç penaltı. He, değil mi? Yani orada biz yenseydik aynen şampiyonduk.
Çatır çatır.
Yani sırf Ali Koç zaman değil, Aziz Başkan'ın da son zamanlarında bizim çok hakkımız yendi yani. Yenilmeye de devam ediyor. Ya bu, ben istifa bekliyorum ama istifa edeceklerine de hiç inanmıyorum.
Yok canım. Bu bak böyle istifa diye bir müessese yok.
Ee,
Göreve tayin etme ve görevden alma var.
alma.
Eğer görevden görevden alınmaları yukarıdan kim onları atıyorsa buralara o karar verir de derse ki artık siz bitti işiniz.
E, görevden alınsın. Tolga Özkalfa alındı. Tolga Özkalfa biliyorsun alındı.
Artık sen gel, hop böyle kukla gibi kuklayı alıp kenara koyup getirip başka kukla koyacaklar.
Evet.
Ne fark edecek? Kimin olacağı da üç aşağı beş yukarı belli. E, yani biz bu tiyatroyu seyretmeye devam ederiz yani.
Şimdi o kayıtla alakalı siz Galatasaray'ı konuşuyorsunuz. Fenerbahçe'de çıktı konuşmuyorsun olmasın. Hani orada tamam en son dakikadaki penaltıda Hugh Dallas diyor görmeden niye verdiniz ama e, on dakika evvel Oosterwolde'nin penaltısını da niye vermediniz diyor. Yani orada Fenerbahçe'ye de yapılmış hata konuşuluyor. E, son dakika veril verilmez orada Erkan Engin'i suçluyor.
Canım bu işin
Ya biz konuşuruz. Biz Galatasaraylılar gibi hani tuşa basılı konuşanlardan değiliz biliyorsun abi. Dün çıktığında ilk yarım saat bir tane Galatasaraylı arkadaş konuşmadı. Nedense bir anda hepsi aynı tweetlere yakın tweetler attı. O da benim çok ilgincime gidiyor. Yani şu, evet çok ilginç abi.
o organize işte hepsi organize çalışıyorlar.
Çok ilginç. Abi P F D K sektörü Türkiye'de bir ilktir.
Evet.
Bir haftadır P F D K sektörü yapılmıyor. Ve hala bugün de belirsiz, büyük ihtimalle yarın. Neden? Osayi'nin gene geçen hafta sevgili Ali abi bizdeydi biliyorsun. Ali Can, ona da teşekkür ediyoruz. Yayında çok önemli bilgiler verdi. Orada söylemişti biliyorsun, soyunma odasında en çok darbeyi alan Osayi'ydi diye. O konuyla alakalı galiba yeni görüntüler varmış. O yüzden bugün de sarkacak yarına. Ne bekliyorsun abi? Bu sevklerle ilgili ne bekliyorsun?
Ya ben bir kere sevkler E, bu yani bu süreçte e, sevklerle ilgili beklenti konusunda şunu söyleyeyim. Neden kamuoyu hiçbir şekilde Twitter'ı, televizyonu, sosyal medyası, şusu busu, federasyonu, kulüp yöneticileri, bu işe müdahil herkes, kamuoyu, neden bir Allah'ın kulu bile Trabzonspor'un alması gereken tarihi cezayı, alması gereken tarihi cezayı konuşmuyor da Fenerbahçe'nin canını savunan futbolcularının iki tane fazla yumruk atmış mı, atmamış mı, aa biz bunu cezalandıralım mı diyen kendini savunan adamlarının cezası, muhtelif şey muhtemel cezasını konuşuyor ya.
Hiç kimse konuşmuyor.
Bir kişi çıksın da desin ki e arkadaş peki bu Trabzonspor'a ne olacak demiyor mu ya?
Hiç kimse konuşmuyor. Yani yerel basın, Trabzonspor zaten yerel basını görüyorsun.
Bu nasıl iş? Ha sanki başka bir takımla oynadık biz tamamen. Trabzon takımı, şehri hiç bu olayın içinde yoktu.
Evet, sanki Avrupa'da bir maçtı gibi değil mi?
Fenerbahçeli futbolcular çıktı böyle deli gibi üstüne gelen beş yüz tane alakasız insanı karşı kendini savundu, vurdu, etti, ne yaptıysa ha bunları ne yapsak diye konuşuyorlar.
Abi Osayi bayılmış bak. İşin şakası değil, bayılmış. Bu adam demek ki ciddi bir darbe aldı. Allah korusun beyin kanaması geçirse ne olacaktı abi?
Soyunma odası koridorlarında çıkan kaosun, kavganın, kıyametin kendi antrenörleri, oyuncuları dahil olmak üzere haddi hesabı yok.
Evet, Egemen Korkmaz.
Çıkarsınlar koridordaki kamera görüntülerini, onları da görelim bakalım.
Vardır. Vardır. Biliyorsun, hatırlarsın Emre Belözoğlu ile Slaven Bilic'in bir atışmasında çıktı görüntüler.
Onları da görelim bakalım. Benim anlama, ya anlamadığım şey yok. Sevinme, elini cebinden çıkar, sıkız çiğneme, kafanı oynatma.
Sakız çiğneme.
Asker kışlası mı ya burası? Nedir ben anlamadım ki. Ha onda suçlusun, onda suçlusun, bilmem ne. O sen tahrik ettin, elini cebinden çıkar bilmem ne. Ya adamın futbolcusu maçın içinde elini bilmem neresine götürüyor. Tahrik olmuyor kimse. Bizim adam eli cebinde havaalanından çıkıyor. Trabzon şehri tahrik olmuş.
Ya abi öyle artık işin şirazesi kaydı ki on iki Mayıs iki bin on ikiyi konuşuyorlar.
Nasıl bir else bu eller?
Ben stat'taydım. Galatasaraylar sevinirken Fenerbahçe taraftarı, sen de oradaydın büyük ihtimalle değil mi?
Evet, evet.
Fenerbahçe taraftarı öyle bir tepki göstermedi biliyorsun. Polisler gelip Fenerbahçe taraftarı saldırmasa bir olay mı vardı abi?
E Trabzon, e Trabzonspor kendisi ya yirmi maçtır on maçtır yenilmiyorduk. Genil geldi, adam yendi.
Evet, sen stat'taydın o gün.
Adamı hop adamı top gibi havaya attılar.
U- Uğurcan aynen.
Uğurcan'ı oynattılar, bilmem ne, saha içinde eğlence yapıldı. Gol attı o, o futbolcuları geldi, kanarya taklidi, kuş taklidi yaptı tribünün önünde. Gol atıp gidiyor, yapmadıkları etmedikleri pislik rezillik kalmadı. Ha biz tahrik olmadık.
Evet.
Hiçbir şey, efendi efendi oturduk yerimizde. Herkes evli evine gitti. Ha o tamam, sevinmeyeceksin diyor. Anlı şanlı bir sürü hakem yorumcusu şunlar bunlar bilmem. Sevinmeyeceksin diyor. Ne demek sevinmek Trabzon'da? yirmi iki saniye sevindik.
Ya olmayacak.
Zaten evet yirmi beşinci saniye sahaya indiler abi yani.
Aynen. Yani şey e, ya sen hiç hayatında bir sürü maç seyretmişsindir.
Hı hı.
Türkiye'de de Avrupa'da da.
Evet.
Ya sen hiç hayatında tribüne dönüp sakin olun diyen hakem gördün mü?
Abi zaten geçen hafta da konuştuk.
Böyle saçma şey olur mu ya?
Maçı bitirtmesi skandal.
Herif belli talimatlı, belli talimatlı buna denmiş ki bu maçı bitir.
Tabii. O da korkmuş bitirdi.
kırk dakika boyu bir maç boyu bir, bir kanattan hücum yapamayan, bir kanatta oynayamayan takım.
Ya zaten Osayi'nin açıklamalarını görmüşsünüz Nijerya basında. Oosterwolde hakeza.
Çenesinden kan akarken gol yiyen bilmem kaleci.
E, Livakovic'i de geçen hafta biliyorsun Ali abi söyledi. En çok etkilenen. Bak adam zor ikna edilmiş abi. Abi çünkü adam şey biliyorsun kale içinde son dakika burası kanıyor, hala bir şeyler atıyorlar adama ya. Bu neyi? Bunun artık açıklaması yok. P F D K sevklerinde bak daha çok Fenerbahçe'yi sevk edecekler. Bak Koray söyledi dersin.
Ya hadi
Gene, gene suçlu Fenerbahçe olacak abi.
ya hadi o attı. Sen hakemsin. Sahanın içerisinde ateş yanıyorken, meşale yanıyorken adam free kick veriyor, tak diye gol attırıyor ya.
E, dedim ya üç gün evvel Slavia Prag Milan maçında bunun onda biri yapılsa devam ettirsen sen bir daha U E F A'dan maç alabilir miydin? Ya sana kendine stadın içinde oldu ya. Faruk Koca sana geldi vurdu. Hepimiz de seni destekledik. Sen onun için bile senin zaten ellinci dakikada maçı bitirmen lazım daha. Halil Umut Meler de artık hakemlik falan yapmasın zaten.
Ya o çok belli, çok belli ve çok net şekilde, net yani buna dendi ki bu maçı bitir.
Tabii. Ben de öyle.
Ve zaten o maçı bitir derken şöyle, o maçın da bir şekilde Fenerbahçe'nin puan kaybedeceği şekilde biteceği de e, düşünüldüğü için dendi ki bir kaza bela olmasın, Fener burada puan kaybetsin.
Düşünüldü ama Fenerbahçe oradan çıktı.
Biz zaten Trabzon'a işte üç beş yalandan dümenden bir ceza veririz. Ondan sonra Fenerbahçe'nin de şampiyonluk işi bu maçta bitsin dendi buna.
Aynen öyle.
Böyle diyor. Sakin sakin diyor. Oyunculara diyor ki su şişelerini toplayın oradan diyor. Oldu.
Evet. Oradan da abi e, Süper Kupa'ya geçeceğim. Çok net bir şey soracağım. Ya iki Nisan'ı bilmiyoruz. iki Nisan'a da geleceğim ama Süper Kupa'ya çok fazla arkadaşım diyor ki ya çıkmayalım ya U on dokuzda çıkalım diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Bence böyle bir şeyin anlamı yok. Yani e, çıkmamak, o U on dokuzda çıkmak. Hele U on dokuzda çıkmanın hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok. Bir de U on dokuzun o gün maçı var sevgili Fenerbahçeli dostlar.
Yani
Giresun'la maçı var. Yani o çocukların da bir hedefi var. Şampiyonluk hedefi var.
ama, ama şöyle bir şey var. Peki ben başka bir tarafından söyleyeyim bu Süper Kupa maçını.
Hı hı.
Ya beş yüz kişi sahaya girmiş, müdahale et, etmemişin, edememişin, etmemişin hatta bence.
Niye etmemişsin de. Çünkü polis o kadar azdı ki.
Etmemişsin, etmedin, edemedin değil.
Yani.
Bir tane resmi devletin polisi olacak.
Evet.
Bir sürü e, şeydi, yelekli teyzeler falan var, özel güvenlik diye.
E, ablalar vardı. Ne yapabilir ablalar da? Aynen.
Fenerbahçe futbol takımını sen üç saat O stat'tan çıkartamamışsın veya çıkartmamışsın.
Ekstra bir bilgi vereyim mi abi?
Tamam.
Gelip ne diyorlar biliyor musun? Şu an sizi çıkartamayız. İsterseniz belediye otobüsleriyle uçağın yanına kadar çıkartar.
Bak hiç fark etmez.
Bak dalga geçer gibi belediye otobüsleriyle çıkacakmış Fenerbahçe stat'tan.
Çıkma, çıkartamamışsın veya be, beceremişsin veya kasıtlı olarak çıkmış. Orasını da geçtim. Peki bu şartlar altında sen diyorsun ki ben emniyet olarak, devlet olarak Fenerbahçe Galatasaray maçının bu takımların olduğu şehirden bilmem kaç bin kilometre uzakta Şanlıurfa şehrinde onar bin taraftarının, sekizer bin taraftarının oraya gidecek şekilde emniyetle bunun ulaşımını, o maçın selametle orada oynanmasını öncesi ve sonrasıyla ve bu taraftarların hiçbir vukuat çıkmadan sağ salimen e, dağılıp dön evlerine dönmelerini temin edeceğim ve bu maçı orada oynatacağım diyorsun, öyle mi?
Evet, sekizer bin abi. Hı hı. Öncesi, sonrası.
Hadi bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı. Ben kesinlikle biz gideceğiz abi. Benim kendi fikrim bu. O anki kadromuzda sakat, cezalı ki cezalı olacak belli. Onun dışındaki en iyi kadromuzla gideceğiz. Galatasaray'ı ezip geçmemiz gerekiyor orada. Ben öyle düşünüyorum. Bu da bir mesajdır. Yok oynamayalım, çıkmayalım. Ne kazanacağız ki? Galatasaray sevinecek orada. Yani ne kazandıracak ben onu anlamıyorum.
Hayır, sevinecek o yıllar yılı aa kaçtın, aa çıkmadın, aa bilmem ne dalga geçtin.
beş atsa ne olacak bu on dokuz? Çocukların da o, o yükü niye vereceksin çocuklara yani?
Ha, ya bir şey söyleyeceğim. U on dokuz takımını çıkartıp neyi protesto, neyi sağlayacaksın? Ne olacak? Çoluk çocukla çıktın sahaya. Hani ondan sonra abuk subuk bir skor çıkacak ortaya. Sonra değil, sonra hiç kimse demeyecek ki aa bak işte şöyle yaptıydık da Fenerbahçe büyük delikanlılık yaptı, protesto etti. U on dokuzda çıktı sahaya. sekiz tane gol attık Fenerbahçe'ye. Aa bravo mu diyecek millet.
elli yıl sonra o öyle hatırlanmayacak ki belki kimse hatırlar.
Bu böyle, böyle tuhaf bir teklif olur mu abi?
Fener, Fenerbahçe beş altı atmış diyecekler.
Bak diyorum bak bu sistemden ya tamamıyla çıkacaksın diyeceksin.
Yani
Ulan biz futbol oynamıyoruz arkadaş diyeceksin.
oraya geleceğim abi. Oraya geliyorum yavaştan.
O da onun şeyi çünkü. Yani hani çünkü bu işi tamamen bitirirsen o zaman çıkma, Süper Kupa'ya da çıkma. Ha ben o görüşte değilim ayrı ama ya, yok abi öyle ben katılmıyorum.
Ben de o görüşte değilim. Yani onu, o görüşte olan çok da arkadaşım var. Senin de vardır. Ben onları anlayamıyorum. Anlatıyorum gene anlamıyorlar. İşte biz şimdi oraya geleceğim yavaştan iki Nisan'a ama şunu söyleyelim.
Neyse.
yirmi yedi Mart Çarşamba günü bir iftar yemeği var Fenerbahçe'nin düzenlediği. Tüm eski yaşayan başkanlar, yönetim kurulu, önemli camianın önemli isimleri davet edildi. Ali Şen'i bilmiyorum Bodrum'dan gelecek mi ama Aziz Yıldırım'ın katılmayacağını net bir şekilde biliyoruz. Yarın yani. yirmi dokuzunda da Yüksek Divan Kurulu üyelerine bir bilgilendirme toplantısı var Onur abi. iki Nisan için. iki Nisan'a şunun şurasında sadece bir hafta kaldı.
Sen ne düşünüyorsun? Abi inanılmaz derecede herkesin farklı düşünce, düşünceleri var. Çoğu Fenerbahçeli yani yüzde doksanı çekilelim diyor. Bak çok ciddi söylüyorum. Bu çok ciddi bir rakamdır.
Ben yüzde doksan kadar olduğunu düşünmüyorum.
Ben ben o yüzde onluk kesimdeyim. Yani
Ve, ve o, o güne kadar da bu, o oranın da aynı kalacağını düşünmüyorum.
köprünün altından sular da bak şimdi P F D K kararları gelebilir, başka olaylar olabilir. Yani daha birçok şey olabilir. Çünkü Türkiye'de yirmi dört saatte çok fazla şey değişiyor abi. Ne düşünüyorsun? iki Nisan'da orada olacağız inşallah. Nasıl bir toplantı bekliyorsun? Yani bir Fenerbahçe'nin bir gövde gösterisi mi olacak? Sence yeterli çoğunluk sağlanacak mı? Ve sence Fenerbahçe ligden çekilecek mi?
Yeterli çoğunluk sağlanır.
Yani biliyorsun bir on beş yirmi bin civarı gerekiyor değil mi?
Sağlanır, sağlanır. Sağlanır. O, o, o garanti. Onu garanti görüyorum da.
Garanti mi ediyorsun?
Bence garanti. Ama şu var.
Daha aidatını ödemeyenlere de buradan tekrar söyleyeyim mi?
Hiç fark yüzde yüz o, hatta böyle tarihi bir kalabalık da olabilir orada.
Ödemeleri gerekiyor. Dışarıda da bence birçok Fenerbahçe taraftarı olacak.
Olacak. Ama e, bu işin özünde yani tartışılan, verilip verilmeyecek tartışılan bu çekilme kararı için
Ama abi çekilme kararı derken o an hani biz hadi ligden çekiliyoruz öyle bir karar yok.
yahu biliyorum, ben demek istiyorum ki bu, bu yetki verilecek yönetime.
Yani onu anlamıyor insanlar. Heh, onu
Yönetimde diyor ki ben de bunu bu yönde kullanacağım diyor.
evet.
Ben direkt kısa ifadeyle diyorum ki hani diyelim ki verdiler yetkiyi, yönetimin vereceği bu karara ilişkin ben konuşuyorum.
Evet.
Ben diyorum ki bence e, her şekilde zararın daha büyüğünü bizim göreceğimiz bir eylem ile, ki bu eylemi kastediyorum, bu sisteme, bu pis sisteme Fenerbahçe'nin e, kıymetini, değerini kanıtlayarak biz bu sistemi değiştirmeye çalışıyoruz güya.
Tabii aynen.
Biz yani sistemi Fenerbahçesizlikle cezalandırmaya çalışıyoruz.
Ama aslında cezanın biz olmayacak mıyız yani?
Ama şimdi ha şimdi bunu çok dikkatli düşünmek lazım. Biz bunu yaptığımızda biz bunu etraflıca düşünüp bir fevri hareket etmeden tamam o zaman biz oynamıyoruz gidiyoruz, tamam gideriz de biz burada zararın büyüğünü acaba kendimiz mi görürüz bu hareketi yaparsak?
Sence?
Bence biz görürüz.
Bence de öyle. Yani ma- sadece maddi açıdan söylemiyorum ben bunu.
Çünkü şöyle bak, tamam Fenerbahçesizlik elbette ki bu işin rantını küçültür, yayın gelirine etkisi olur, yok U E F A'da puan bilmem ne, şu olur bu olur, ceza geri bilmem ne olur, Türk futbolu belli soruşturmalara tabi tutulur, bilmem ne olur, bir miktar zor duruma geçer.
Ceza gelebilir, her şey olur.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben şahsen bir Fenerbahçe taraftarı olarak söylüyorum. Türk futbolunun düştüğü durum beni zerre ilgilendirmiyor. Beni Fenerbahçe ilgilendiriyor.
Hı hı.
Fenerbahçe daha çok zarar görürse o olmaz. Çünkü niye biliyor musun? Fenerbahçe gittiğinde eğer e, Bu, bu, bu adamlar zil takıp oynarlar. İstedikleri bu. Bizim gitmemiz.
Abi herhalde şimdi sen diyorsun ya maddi manevi ama gene de onların hoşlarına gidecek. Ya Fenerbahçe alt ligde oynaması ne kazandıracak abi?
Çünkü niye? Fenerbahçe olmadığında, Fenerbahçe olmadığında abi siyaset mi değişecek? Hükümet mi istifa edecek? Belki o mu gidecek, bu mu gidecek? Bu ekmeklerine yağ süreceksin, zil takıp oynayacaklar sen gittin diye. Sonra seni o gittiğin yerde de daha beter etmek için aynen o yaptıklarını yapmaya devam edecekler.
E aynı M H K, aynı T F F, aynı hakemler yani.
Ha ne oldu? Ay biz çok zarar verdik falan. Ya tabii ki bak doğru, Fenerbahçesiz bir lig olmaz. Fenerbahçe gidip de alt ligde oynarsa orası Süper Lig olur. Bunlar tamam, bunlar okey. İlgi alaka Fenerbahçe'nindir her zaman.
Evet.
Ama ama günün sonunda abi ben şu iddiadayım ki Fenerbahçe büyük zarar görür.
Evet. Abi öyle böyle değil.
Bunun altından kolay kalkamayız. Bak sponsorluk anlaşmaları var. Efendime söyleyeyim bir sürü e, parasal anlaşmalar var. Şu var, bu var.
Oyuncular.
Oyuncuların paraları var.
Ya abi sen küme düştün.
Bilmem neleri var.
Tadic, Dzeko, atıyorum işte İsmail'i, İrfan'ı falan Fenerbahçe'de kalacak mı zannediyorsun sevgili dostlar?
Abi şöyle böyle düşelim gidelim diyen adamların büyük çoğunluğu bir tane vasat isimsiz oyuncu aldı mı yönetimi eleştiren adamlar.
Her şeyin bir gerçeği var. Arkadaşlar.
Sen tahammül edebilecek misin alt ligde zor şartlarda bilmem ne yapmaya?
He.
Bak iki gün sonra bunlar unutulur. Biz ne yapıyoruz burada der adam.
Abi bir de diyorlar ki başka Avrupa ülkesine gidelim, orada lige katılalım.
Ya öyle saçma şey olur mu?
Ya bunlar kolay mı? Ya biz Türk takımıyız kardeşim. Biz Türkiye'den niye çıkıyoruz? Yani dalga mı geçiyorsunuz? Ben gerçekten genç kardeşlerimizi anlamıyorum. Biz neden Türkiye'den çıkıyoruz da Avrupa'da bir lige giriyoruz?
Bak bu işin bu işin sonucunu uzun ve kısa vadedeki sonuçlarını iyi analiz edip ha, o gün birinin çıkıp demesi lazım ki arkadaşlar biz bu hikayeden çekilirsek biz bu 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 zararı vereceğiz.
Evet. Yani o gün iyi konuşulması lazım.
Bunları bu hesapları ödeteceğiz bunlara. Eğer çıkarsak bu olacak. Öyle çıkıp da hamasi bir şekilde ya biz çıkalım gidelim hadi kaldır eli biz cezalandırıyoruz bunları.
Hadi el kaldıralım. Öyle bir dünya yok.
Ne olacak o olduğunda? Sen bir anlat bakalım hele. Biz bir anlayalım bakalım.
Yani arkadaşlar o günkü bütün kongreyle yani çok ciddi zaten, gerekirse sahura kadar devam etsin zaten. Çünkü herhalde konuşmacı alacaklar mı onu da merak ediyorum. Yani hiç konuşulmadan herhalde oylama yapılmaz değil mi?
Abi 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 bak ligden çekilmek çocuk oyuncağı değil ve ligden çekilerek kimi nasıl ne kadar cezalandırdığımızı iyi hesaplamak lazım.
Ne?
Ya bu yani o kolay bir iş değil.
Ya biz bu oyunda yokuz hadi gidiyoruz demekle Fenerbahçe bir şey kazanmaz. Yani bize kızanlar da oluyor böyle deyince ama ben doğru ve mantıklı olanı söylüyorum.
Bak çok büyük çok büyük tepki de alacaktır bu lafımız eminim. Çünkü çok insan e, gidelim Fenerbahçe'yi cezalandıralım.
Özellikle genç Fenerbahçeli kardeşlerimiz, evet.
Doğrudur. E, o, o fikre de saygım var. Bu benim şahsi fikrim. Ben Fenerbahçe'nin hiçbir zaman zarar görmesini istemem. Fenerbahçe bu adamların hepsinden de büyüktür. Fenerbahçe en büyüktür. Ama Fenerbahçe'nin en ufak bir zarar görmesini e, ben asla istemem ve e, Öncelikle bu ortam, bu, bu ekosistem değişmediği müddetçe ne yaparsak yapalım bunlara e, hak ettikleri zararı biz veremeyiz. Ve ya bu şekilde olmaz.
Evet.
Ha şunu dersin anlarım. Hepten kapadık dükkanı dersin ya. Oldu yok futbol oynamıyoruz de.
O zaman ama bütün spor kulübünü kapatmamız gerekiyor. Yani basketbol, voleybol, yelken.
Spor kulübüne değil. Yo yo öyle değil. Ee, şey e, futbol hani öyle alt lig, malt lig bilmem ne şu bu o olmaz abi.
Fenerbahçe'yiz ne yaparsın ama futbol, futbolun tadı mı kalır bir Fenerbahçe'de?
E işte kalmaz.
Yani her şeyi doğru ve düzgün konuşmamız lazım. iki Nisan'da herkes orada olacak abi. Ee, tabii e, Sayın Ali Şen ve Aziz Başkan gelecek mi bilmiyoruz. Yani Aziz Yıldırım'ın gelmeyeceği iddia ediliyor. Ee, bilmiyorum. Yani bunu eğer bir haberleştirebilsek zaten söyleyebiliriz ama e, sence Saadettin Bey gelir herhalde. Saadettin Saran orada bir konuşma yapar mı? Ee, ben bilmiyorum. Benim bir hissem bunu yazdım ama ben Ali Başkan yeniden aday olacağını düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle <clears throat> olmayacağım dedi dedi de ondan sonra şöyle bir amalı bir açıklaması oldu.
Yani öyle bir hissiyat var bende.
Dedi ki eğer dedi biz dedi <clears throat> bu kararı alıp da ligden çekilirsek ben dedi başkanlık yapmaya devam eder Fenerbahçe'yi geri.
Yani bu doğru mu abi ama?
Hayır şimdi o zaman yani bu şey gibi oluyor.
Yani
Nasrettin Hoca hikayesi gibi eşeğini kaybettirip gene buldurmaya benziyor. Hocam o zaman niye düştük, niye çıktık?
niye çıktık aynen öyle.
Ha çünkü sistem aynı. Niye biz bu zararı çekelim ki o zaman?
Niye biz öyle bir şey yapalım ve
Ha bak ama adaylık konusunda ayrıca şunu söyleyeyim. Defalarca iki üç kere şu lafı söyledi. Ben başkanken dedi Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar dedi.
dedi.
Tamam mı?
Keşke de demeseydi başkan.
Ha o da şu demek oluyor. Şampiyon yapmak demek ki ben başkan olursam, olmaya devam edersem Fenerbahçe'nin bu haline bir derman olamayacağım demek. Olabiliyorsan o zaman ha, ha o, o zaman ya, o zaman çünkü şöyle bir şey var.
Beceremiyorum değil de yani sorun çıkar, çıkartıyorlar demek.
Eğer öyleyse bir problem, bu problemi çözebiliyorsa idi ya da öyle olduğuna düşünüyor olsa idi bu lafı söylemezdi.
Evet.
Ha o zaman demek sen diyorsan ki bu hal böyle devam edecek ben başkan olursam, o zaman iki seçenek var Fenerbahçe'nin selameti için. Ya olmayacaksın ya da olacaksan da diyeceksin ki ben böyle bir çözüm buldum ya da bunu bunu yapacağız artık bu Fenerbahçe'ye olmayacak diyeceksin.
Doğru diyorsun.
Yani kim savunacaksa bu işi, kim bizi bu halin, bu rezaletin içinde e, güçlü olarak tutup Fenerbahçe'yi Fenerbahçe gibi tutacaksa o zaman o yapsın bu işi.
Yani
Beni ilgilen, hakikaten beni ilgilendirmez. Saadettin Saran konuşacakmış, Ali Koç gelecekmiş. Ben bilmem. İsterse Koray Güçlü olsun. Yapıyorsa sen yap abi. Yani <laughs> yap.
ileride belki yaparız diyormuş. <laughs> Çok zor tabii o işler.
Ne yapayım? Yani
Valla şunu söyleyeyim abi. Tekrar söylüyorum. Yayını yavaştan da kapatacağım. Ben iki Nisan'da bunun da çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Yani o oradaki konuşmalar, atmosfer, ben Ali Başkan'ın yeniden aday olacağını düşünüyorum. E, Saadettin Bey o olmazsa adayım demişti.
Olabilir.
Onlar çok konuşacağız zaten bunu ama ben böyle bir hissiyatım var.
Fenerbahçe, ne hep ne diyoruz? Fenerbahçe'de olmaz diye bir şey yok. Fenerbahçe'de her şey olur.
Evet. Abi son sözlerini alayım, yavaştan kapatacağım. Ne düşünüyorsun bu hafta?
Ee, ben şunu bir an evvel bu futbol dışı ortamın, kaos ortamının sona ermesini, artık hakikaten bunaldık çünkü.
Sıkıntılı gene bakalım.
Bir an önce futbola dönmeyi, bir an önce Fenerbahçe'yi sahada görmeyi, maçları kazanmayı, şampiyon olmayı. Ben Fenerbahçe'yi ve futbolu özledim. Fenerbahçe'yi çok özledim. Ben Fenerbahçe'nin olmadığı hiçbir hayatta düşünemiyorum. Fenerbahçe'siz olmayı da düşünemiyorum. Dolayısıyla bir an önce bunların bitmesini diliyorum. Hakikaten kabus gibi günler yaşıyoruz.
Aynen abi, her şey gelir geçer gider ama Fenerbahçe kalır diyoruz.
Fenerbahçe kalır. Fenerbahçe bakidir.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Schnitzel Landmann'a da çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Schnitzel Landmann sundu.